Kuşadası Golf Club bölgesinde 1000 metrekare müstakil parsel, 10A 20 imarlı, villa projesine uygun arsa. Kuşadası'nın seçkin ve yatırım değeri yüksek bölgelerinden biri olan Golf Club mevkiinde, 1000 metrekare büyüklüğünde müstakil tapulu arsa satışa sunulmuştur. İmar durumu ve inşaat seçenekleri. 10A 20 dubleks villa imarına sahip. İsteğe göre tabanda 100 metrekare oturumlu tek bir villa yapılabilir. Tabanda 50 metrekare oturumlu 2 adet özel havuzlu villa projesine uygundur. Bölge özellikleri. Aynı bölgede mevcut imar koşullarıyla 1000 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş ikili villalar bulunmaktadır. Doğa ile iç içe, sessiz ve huzurlu bir çevre. Golf sahasına ve çevredeki sosyal olanaklara yakın konum. Yatırıma uygun, prim potansiyeli yüksek bir bölgededir. Neden bu arsa? Hem bireysel kullanım hem de yatırım için ideal. Modern ve özel mimariye uygun yapılaşma fırsatı. Lüks villa projesi düşünenler veya villa kiralama yatırımı yapmak isteyenler için kaçırılmayacak bir fırsat. Detaylı bilgi ve yerinde görme talebi için bizimle iletişime geçebilirsiniz.